Uçak evrimi başlıyor.
Evet canlar, bugün Yağız'la birlikte uçak evrimi oyunu oynayacağız.
Sürpriz.
Yağız bak dostum, bunlar eski zamandaki ucuz uçaklarmış. Tamam, buradan gidip böyle güzel paralar topladığımız zaman uçağımız daha da güzelleşiyor.
Oo.
Görüyor musun? Yavaş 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 daha böyle güzel.
Bakalım neler olacak. Vay.
Farklı bir uçak oldu. Burada da ilginç bir şey var. Ne var biliyor musun? Burada uçağımızı gereceğiz, gereceğiz, atacağız. Güzel alanlara düşmeye çalışacağız.
Fırlat.
Mesela şurada üç x, iki x falan var ama biz şimdilik daha uçağımız çok iyi olmadığı için bir x'lik bir alana düştük. Yani yola indik.
Olsun, olsun. Daha büyüyeceğiz.
Bila, binaların üstünde geniş alanlar var.
Aa, ama
Onlara indiğimiz zaman fazlaca para kazanabiliyoruz, tamam mı?
Aha ben, ben ama en sonunda da iniş alanı var. En sonunda da iniş alanına gelecek.
Evet. Şimdi diyor ki bu uçağı diyor beğendin mi diyor. Satalım mı saklayalım mı diyor.
Saklayalım.
Saklayalım mı? Tamam, uçak alanımızda bunu sakladık dostum.
İlk uçağımız diye saklayalım bunu.
Evet, ilk uçağımız diye sakladık. Buradan güçlendirmelerimizi de yapalım dostum. Hepsini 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 güçlendir güçlendir
Oy.
Bayağı güçlendirdik ya.
güçlendir. Bayağı da paramız varmış ya.
Aynen.
Hepsini güçlendirdik. Dostum buradan daha iyi paraları seçerek uçağımızın levelini arttırıyoruz.
Oo.
Evet.
Bak görüyor musun? Daha güzel uçaklar geliyor. Hop hop, hepsini toplayacağım.
Harikayız.
kırk ikiymiş bu.
Evet.
Şimdi yine aynı şekilde uçacağız ve güzel bir alana inmeye çalışacağız.
Uuu, çok iyi.
Aa, güzel bir uçak.
Yeşil uçak.
Gönder dostum.
Geliyor.
Şu iki x'e inebilir miyim? iki x, iki x, iki x. İndi, indim mi? İnemedim mi?
Hayır.
Nasıl ineceğim ki? Nasıl ineceğimi bilemiyorum. Ben yine yola indim dostum.
Hayır ya.
O iki x'e inebileceğimizi düşünmüştük ama dokunduğum zaman inmesi gerekiyordu. İnmedi. Nasıl ineceğim acaba? Neyse şimdilik böyle güzel paralar toplayarak devam edelim.
Bakalım öğreneceğiz.
Bu uçağı beğendin mi?
Saklı, saklayalım.
Hadi satalım canım.
Hepsini mi saklayacağız?
Yok bak, kötü olan kötü olanları saklamayacağız yani.
Tamam, bunu da sakladık. Tamam, şimdilik güzel uçaklarımızı saklıyoruz. Hop.
Tamam hadi.
Güzel, güzel.
Güzel gidiyoruz.
Şimdi paralarımızı arttırmak için canlar güzel paraları
Harikayız.
Oo.
topluyoruz.
Oo, yeni uçak geldi.
Yani parası yüksek olanları topluyoruz.
Bence hiç satmayayım.
Hiç satmayacağız mı?
Evet.
Bak, aa, savaş uçağı
Aa,
Aa.
geldi. Bundan mı saklayacağız?
güzel olanları. Bu da güzel, saklayacağız.
Hepsini saklayacağız o zaman dostum.
Ya ama ya.
İki iş, iki iş.
Bak şunu inemiyorum. Niye inemiyorum acaba?
Neden inemiyoruz biz aşağı? Nereye düştük?
Yani yine yola iniş yaptık ama ben anlamadım. Oralara nasıl ineceğimizi bilmiyorum. Acaba fren var mı? Freni de bulamadım dostum.
Geriye mi çekeceğiz acaba?
Bilmiyorum. Deniyoruz ama bundan mı saklayacağız?
Bence satalım yaz ya.
Saklayalım.
Saklayalım mı? Hiçbirine kıyamıyoruz. Tüm uçaklarımızı saklıyoruz canlar.
Saklayalım.
Hiçbirine kıyamıyoruz.
Aa, ama kötü olanları saklayacağız.
Hangisi kötü? He, üçünü de saklıyoruz. Hiç kötü çıkmadı herhalde şimdiye kadar.
Niye yükseltmiyorsun? Niye yükseltmeler yapmıyorsun?
Yükseltmeler yapamıyor. Paramız yok çünkü satmıyoruz. Hepsini saklıyoruz uçakları.
Ya ama Yağız, neden satamıyoruz uçakları?
Buradan tarzımızı değiştirdik. Ay, diğeri daha yüksekmiş. Tamam, bir tarzımızı daha değiştirelim. Güzel. Artık bu diğerine benziyor.
Oo, farklı bir şey oldu.
Bunu satalım değil mi?
Satalım.
Hepsini artık saklamayalım yani.
Satalım evet.
Satalım arada.
Bunu bence de satalım yani.
Şuradan şuna inmeye çalışacağım.
Sen şöyle geremiyor musun acaba? Geremiyor musun?
İndim.
Beşik.
Yani germe değil, tam üstüne denk geldiği zaman yavaşlaması gerekiyormuş. Şimdi beş x'e gelmemiz çok güzel oldu ya. Burada ekstra daha fazla para kazandık.
Yani aynen.
Hop.
Satalım.
Tamam, bunu satıyoruz artık. Tamam, bunu satalım. Yani fena değil. Bunun aynısından var zaten. Gönderdik gitti. O güzel.
Oo, bayağı para verdim.
iki yüz para, üç yüz bin paramız oldu neredeyse. Şimdi güçlendirmelerimizi yapıyoruz.
Hmm, evet. Ya yine mi küçüksün sen ya?
Topla dostum, topla.
Büyümüş olman lazımdı senin.
Yani yavaş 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 büyüyeceğiz dostum.
Anahtarı alamadık mı yoksa?
Yanlışlıkla alamadım sanırım. Bak artık artık tarzımız aynen.
Bir de çarpıyormuş gibi dönüyor ya. <laughs>
Tarzımız değişti bayağı. Güzel. doksan yediliği al dostum.
Oo, çok iyi.
Bak bunu saklıyor muyuz, satıyor muyuz ya?
beş yüz küsürlük.
Saklıyor.
Bunu saklıyor muyuz?
Ama ama beş yüz küsür liraydı.
Kıyamadık mı buna yine?
Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa.
beş x, buna da beş x.
Hadi. Hadi. üç x daha üç x olur.
Tamam neyse yani bir x'ten iyidir. üç x'te inmiş olduk.
Yani. Ama sen ne yapalım ki? Sen ne işimize yarayacaksın?
Dostum o da pilot sanırım. Bunu ekstra pilot olarak alabiliyoruz. Satıyoruz muyuz, saklıyor muyuz? Aa, hepsini saklıyoruz ya.
Satalım.
Uçak yerimizde artık kalmadı.
Eskiyi satalım o zaman. Uçak yerimiz nerede? Eskiyi satalım o zaman.
Bilmiyorum. Oraya şu anlık bakmıyorum. Hangara gidebiliyormuşuz ama birazcık daha biriktirelim, öyle bakalım. Hop.
Sen niye kaçıyorsun ya?
Eksi yirmi dokuz artı otuz. Güzel, tutabildiğimiz kadar tutacağız. Toplayabildiğimiz kadar toplayacağız. Güzel.
Ya bir de duvar
Uçağımız canlar her
Neden
yapmış adamlar.
seferinde.
duvarlar var?
İşte çarparsan diyor uçağın şeyi bozulur diyor. Tipi bozulur diyor. Bunu artık satalım.
Ve
Aynısı çünkü.
Hayır.
Bunu da mı saklıyoruz? Biz hepsini saklıyoruz dostum ya.
ama Yağız ya.
Hepsini saklıyoruz.
Birazını satalım.
Aynısı mı?
Aynısının farklı biraz.
<coughs> Çarptın.
Kaza yapabiliyormuşuz böyle. Bak ben bunu bilmiyordum. Neyse bir x almış olduk.
Aşağıya.
Hangara bakabiliyorsak hangara bakacağım. Yaz yani eski aldığımız uçaklara bakabiliyoruz sanırım bak.
Ya bu çok fazlaydı ya. Keşke satabilseydim.
Bilmiyorum dostum, bir dakika. Aa bak uçaklarımız burada. Zaten en fazla altı tane biriktiriyoruz yaz. Bak uçaklarımızı burada saklıyoruz, gördün mü? Yani daha farklı uçaklar geldiği zaman saklayalım bence. Aynı uçaklardan sürekli tutmayalım.
İki tane daha saklayabilirim.
İki tane daha saklayabiliyoruz evet. Ama aynı uçaktan saklamayalım. Zaten daha önce aynısı olmuş oluyor yani. Tipini değiştir.
Farklı uçak.
Evet, farklısını bulsak farklısını saklayalım.
Oo, bu değişik bir uçak. Bakalım neye dönüşecek. Hmm.
Güzel, üç yüz binin üstünde yüzlüğü aldık.
Oo, çok iyi.
Bence bunu satalım. Bundan zaten vardı aynısından.
Bu askeri uçağımızdan var.
Evet dostum bak bundan var. Ay yönlendirip biliyormuşum.
Dur dur dur.
İneceğim. İn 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 in. üç. Güzel. üç x'e inmiş olduk en azından. Bunu satıyoruz değil mi Yaz?
Hadi gel.
Bunun aynısından var yani, satalım.
Evet, çünkü bundan var bir tane daha.
Bence de bence de dostum bunu satalım. Satıyor muyuz? Sattık. Gelen parayla güçlendirmelerimizi yapmamız gerek. Hop yap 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 yap.
Satıyorum, sattım, sattım.
Aynen, şimdi bak daha iyi bir uçakla başlamış olduk oyuna. Bunlar topla, bunlar topla.
Yani çok da şey değil de ne işte.
Ya dostum ilerleyen zamanlarda daha iyi uçaklar geleceğiz.
Boya boyama boyama.
Boyamayın mı?
Evet.
Sakın dokunma.
Güzel. Bunu da satıyorum. Bunun aynısından vardı zaten. İyi yaşa dostum.
Tamam.
Hayırlı sağlıklı yaşa.
Bunu da satıyoruz. Bununla gidelim. Bak şöyle yönlendirebiliyormuşuz. Bak hop.
Nereye gidiyorsun ama?
Böyle direkt binaya yönlendirmememiz gerekiyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. <laughs> Hayır satacağız, bir şey olmuyor.
Satamadık da ya.
Merak etme. Tamir ediyorlar. Biz daha sonra onları satıyoruz. Burada bonus bölüm, yani ekstra kaç alırsın diye bakıyoruz. Bunu da aa, sat. Çarpınca satamıyor muyuz?
No, no, no.
Ben bunu bilmiyordum. Çarpınca satamıyormuşuz Yağız. Ben bunu yeni öğrendim.
Ya.
Annem biliyor mu? Sen nereden biliyordun onu?
Ya işte biraz önce de çarptın ya. Satamadık.
Bak bayağı pahalı olacak. Ay bu uçak güzel Yağız. Bunu satalım mı?
Satmıyorum.
Bunu satmayalım değil mi?
Ya.
Bence de satmayalım dostum.
Ama kötü attın ya.
Hayır o o kadar fark etmiyor.
Ne o kadar fark etmiyor. Al düştün al. Bir, bir.
Kötü atsak bu kadar hızlı gitmezdi. Aa!
Bir.
Neyse fena değil. Bir olsa da önemli değil. Uçağımızı en azından saklayabileceğiz. Bu güzel bir uçaktı dostum. Bunu saklamak da iyi. Son kararım dostum. Saklıyor muyuz?
Saklıyor.
Saklıyor muyuz?
Saklıyoruz.
Tamam bunu da saklayalım. Son bir yerimiz daha kaldı.
Satsaydık ya.
Son bir yer. Sen de hepsini satmak istiyorsun dostum. beş tane şeyimiz var.
Ya ama güçlendirme yapamıyoruz.
Saklayabiliyoruz. Ya yapacak bir şey yok. Biraz sonrakiler artık satarız diye düşünüyorum. Çünkü yerimiz kalmayacak. Hop.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Nedense.
Güzel. Anahtar al dostum. Anahtar al. Bu paraları da aynı şekilde yapacağız. Bunun aynısından var yaz. Bunu satıyorum artık. Bunun aynısından var.
Çat.
Hop şu tarafa doğru göndereceğim. Şunu alırız bence. Önümüzdekini alır mıyız? Alırız. iki x alırız. Hop.
Hadi evet.
Çok güzel. En azından iki x'e güzel bir iniş yapmış olduk. Bunu satıyor muyuz, saklıyor muyuz Yağız?
Çak yapacaktım ya. Eli, eli kaldırdı.
Saklıyoruz.
Çak çak
Sak,
Tamam.
çak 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 çak.
Bunu sa- saklamıyoruz.
sak, saklıyoruz.
Ama yer kalmadı artık.
Ya satacağız satacağız.
Aynısından var zaten. Satıyorum bunu.
Saklıyoruz ben.
Satıyoruz.
Tamam Yağız da bunu saklamak istedi.
Sat.
Yapacak bir şey yok. Artık bundan sonrakiler saklayamayacağız. Mecbur satacağız. Daha güzel bir uçak kalırsa yerimiz yok dostum. Satacağız artık. Bunu da topla, bunu da topla.
Ama neden?
otuz ikiliyi de topla. Yapacak bir şey yok. Hop.
Satabiliriz.
Artık satalım mı? Ama bak bir nokta üç milyonluk çok değişik bir şey geldi.
Ya, ya tam helikopter.
Bunu, bunu nasıl satacağız?
Saklayabiliriz.
Ama saklayacak yerimiz yok ki.
Yok yok yok.
Saklayabiliriz. Saklayabiliriz.
Ama bunu saklayacak yerimiz yok. O zaman satacağız diğerlerini.
Bu helikopter.
Bu helikopter bence de bunu saklayalım da.
Helikopter helikopter. İn oraya in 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 in.
Tamam beş x'e inebilir mi? Hayır inmiyor dostum. Yapacak bir şey yok. Bir de yine yere ineceğiz.
Ya ama ya otun çöpün içine indik ya.
Neyse yapacak bir şey yok. Bunu saklayalım ama şeylerimizdeki, hangarlarımızdakini satacağız Yağız mecburen.
Satman gerekecek. Yoksa yer yok ki.
Bazılarını satacağız. Bakalım ama hangisini satmamız gerekecek. Bunu sakla dediğim zaman saklamayacak mı? Aa mecbur satmamız gerekiyormuş Yağız. Önce satacağız bunu. Ne yapacağız biliyor musun? Sonra gidip diğer hangardan yer açacağız kendimize. Bunlardan mesela satabildiklerimiz varsa satalım.
Hmm.
Bak aynısından olanları satalım. Hangisini satalım sence?
Anneci, anneci olanlar.
Satamıyor muymuş? Satamıyormuşuz ki.
Hayır ciddi misin?
Evet yeni yer alabiliyoruz ama satamıyoruz dostum. Buradan yeni iki milyon olmamız lazım. Tamam yeni yer almak için biraz para biriktireceğiz. Daha sonra artık alacağız. Şu an güçlendirmeleri yapacağız, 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 yapacağız. Bayağı paramız var. Hepsiyle güçlendirmelerimizi yapalım.
Oh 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 hepsi bitti.
Tamam güzel. Yine çok fazla gelirse helikoptere geçebiliriz diye düşünüyorum.
Bence geçeceğiz ya.
yüz yetmiş beş.
Bu bölümde geçeriz.
Ya biraz önce çok geldi dostum. O yüzden geçebildik. O milyonluk gelmiş. Dediğin gibi şimdi de geçeceğiz sanırım. Çünkü yani önümüzdekiler fena değil.
Oo, bu siyah hiç görmemiştik.
Aa bir dakika. Bak ilk defa böyle bir uçak gördük. Hop.
Hop.
Buradan şöyle üç x'e gözümü kestirdim. İnebilir miyiz? üç x'e.
Hop.
Hayır yine kaç? beş x.
Hadi. Evet. Son anda.
Evet beş x'e inmiş olduk. Çak çak, bu güzeldi yaz. Ama işte yerimiz kalmadığı için mecbur bunu da satacağız. Bu güzel bir uçaktı aslında değil mi? Beğenmiş miydin?
Hı. Tekrar alalım mı?
Bak mecbur satıyoruz dostum. Tekrar almak için biraz para biriktirdik. En azından güçlendirmeleri yaptığımız zaman güzel uçaklar alabiliyoruz bak.
Evet. Değişik değişik uçaklar geliyor.
Şu an bunu alacağım dostum.
Hop.
Bak başlangıçta bile hemen güzel uçaklarımız oluyor direkt. Hop güzel.
Aynen. Şekil değiştirelim.
Boyayalım bir de şekil değiştirelim. yüz yetmiş bir.
Uuu, çok iyi.
Yani bence uçağımız güzelleşti. bir milyonu geçtik bile tekrardan yaz bak.
Harikayız.
Yine helikopter aldık bak.
Helikopter hem de mavi oldu.
Hem de mavi dediğin gibi. Bununla güzel bir alana uçmak istiyorum. Hadi bakalım bununla tutturabileceğiz mi?
Bakalım nereye uçacaksın?
Hop.
Uçacaksın. Uçacaksın.
Şu an bunu almam sanki buraya da çakılırım gibi.
Hayır. Aşağı aşağı beş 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 beşe çakıl.
beş x'e denk getiremedik. Bildiğin düştük. Bunu saklayamıyoruz bile. Canlar bu tarz oyunları Yağız'la birlikte sık sık oynamamızı istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.